Bir gün bir Allah dostuna bir derviş gelmiş. Hikaye bu ya. Bir derviş gelmiş. Derviş demiş ki, sultanım efendim, siz şurada sohbet ederken Allah diyorsunuz, insanların kalpleri doluyor, gözleri yaşarıyor, insanlar coşu-, coşuyor. Feyiz geliyor, bereket geliyor. Ya Allah diyorsunuz, insanların gözleri doluyor. Biz de Allah diyoruz, hiçbir şey olmuyor. Yani siz de Allah diyorsunuz, biz de Allah diyoruz. Siz deyince insanların kalpleri coşuyor, gözleri yaşarıyor. Biz deyince bir şey olmuyor. Sebebi, hikmeti nedir efendim demiş. Hoca efendi, oğlum bir Allah desene demiş. Allah'ın adını bir söylesene demiş. Değerli kardeşlerim, eski büyükler benim gibi terbiyesiz değildi. Onlar Allah derken Allah ismini Ya Allah diyerek dua nidasıyla söylerler. Ya Allah duadır. Ey Allah'ım demektir. Ya Allah demek bilmediğiniz bütün duaları da yapmaktır. Birçok duayı bilmiyoruz ya, anam bu kadar uzun Arapçayı nerede ezberleyeyim ben diyoruz ya. Ha o duaların hepsini yapmaktır Ya Allah. Ya Allah deyince Allah bütün duaları içine kor. Duaların büyüğüdür Ya Allah. Oğlum bir Allah desene dedi Şeyh Efendi talebesine. Tabii o zamanki Şeyh Efendiler şirket holding peşinde değillerdi. Mal mülk peşinde değillerdi. Kelle sayma peşinde değillerdi. Gerçekten Allah'ın huzurunda tertemiz ahlak sahibi olmak isteyenlere elinden geldiği kadar öğretmenlik yapan kalp öğretmenleriydi onlar. Allah onları içimizde yeniden çoğaltsın inşallah. Değerli kardeşlerim, bir Allah de oğlum dedi. Çocuk talebesi, derviş, gözlerini yumdu, başını önüne eğdi, gayet hulusi kalple Ya Allah dedi. Sonra gözlerini açtı, <laughs> yine bir şey yok. Hocasına baktı, oldu mu hocam dedi. Şeyh Efendi dedi ki, oğlum senin Allah demenle armut demenin arasında hiçbir fark yok ki dedi. Sen ha armut dedin ha Allah dedin dedi. Armut der gibi dedin oğlum dedi. Hiç Allah öyle mi denir dedi. Aman ya Rabbi. Demek ki Şu dille diyen var. Diliyle beraber iki dudağıyla diyen var. Allah derken gözleriyle de Allah diyen var. Allah derken kulaklarıyla da Allah diyen var. Allah derken midesiyle de Allah diyen var. Allah derken ayaklarıyla da Allah diyen var. Allah derken bütün vücuduyla Allah diyenler var demek ki. Sen de Allah diyorsun, ben de Allah diyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.